Arkadaşlar merhaba. Çok havalı bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda çeşitli fanları inceleyeceğiz. Rüzgar seviyelerini, desibellerini ölçeceğiz ve daha sonrasında da üç beş test yapacağız. Fanlar genelde rüzgar akışı istediğimiz alanlarda, üç boyutlu yazıcılarda, bilgisayarlarda, C N C makinelerinde sıkça kullandığımız cihazlar. Ben bugün fan seçerken çoğunlukla üç boyutlu yazıcılarda kullanılan kırka kırklık, işte otuza otuzluk, elli ellilik fanları ve bilgisayarlarda sıkça kullanılan yüz yirmiye yüz yirmilik, yani milimetre olarak söylüyorum bu arada. yüz yirmiye yüz yirmilik fanları tercih ettim. Onlar üzerinde bir desibel ölçümü, yani fan çalışırken ne kadar ses çıkartıyor. Bu projelerinizde ya da yazıcınızda ya da kullandığınız herhangi bir alanda çok önemli. Çünkü fanın çıkarttığı ses fazlaysa bunu istemeyebilirsiniz eğer sessiz bir ortam arıyorsanız. Ve aynı zamanda rüzgar seviyesini ölçeceğim. E, rüzgar seviyesi de sizin ne kadar e, havalandırma sağlayabileceğiniz için öyle bir ölçüm yapacağız. Bir adet anonometre kullan... <laughs> Yanlış söyledim arkadaşlar. Anonometre kullanacağım. E, bir adet de desibel metre kullanacağım. İkisi de Unit'in. Bu arada buradaki fanları ve e, bu ölçü, ölçüm aletlerini, güç kaynağının hepsinin linkini videonun altına bırakıyor olacağım. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. İlk olarak iki kablolulardan başlayacağım ve daha sonrasında üç kablolu fanları da kontrol etmekten bahsedeceğim. Şimdi ufak bir bahsedeyim. Test aşamasında onun detaylarına gireriz. İki kablolu fanları artı ve eksi üzerinden gerekli voltajı verdikten sonra çalıştırabiliyorsunuz. üç pinli fanlarda da yine çalıştırmayı gerçekleştirirsiniz ama üç pinli fanların şöyle ayrı bir özelliği var. Siz bunlar üzerinde kontroller sağlayabiliyorsunuz. Bazı bilgisayarlarda hatta bu özellikler var. Bilgisayarınızın fanınızı ayarlayabiliyorsunuz. İşte bu üç boy, üç kablolu fanlar sayesinde gerçekleşiyor. Çünkü üçüncü kabloları P W M sinyalleriyle kontrol edilmiş oluyor. Ben bugün onun için bir Arduino kullanacağım. En sonunda sizle beraber test yaparken. İsterseniz yavaş yavaş test aşamasına geçelim. Test aşamasında boyutlarının farklarını, et kalınlıklarının farklarını, dediğim gibi desibellerini, rüzgar seviyelerini ve hatta son olarak da nereye kadar bir üfleme yapabildiklerini denemek için bir sistem kurduk. Onunla test alacağız. Burcu, istersen bana testimizi getir. Bayağı eğlenceli olacak. Burcu bu arada stajyer bir arkadaşımız. Bizle beraber bu aralar.
Teşekkür ederim Burcu. Böyle bir sistem kurduk. Ee, bu sistemde mumların kaç tanesini falan nereye kadar söndürebilecek onlara bakacağız. İsterseniz şimdi yavaş yavaş ben buraları bir toparlayayım. Test kısmına geçelim. Hızlıca ortalığı toparladım. Ee, ilk olarak kırk kırk onluk bir fanı tercih ettim test için. Ee, kırk kırk onluğun bir on iki voltluğunu bir de yirmi dört voltluğunu deneyeceğiz şimdi beraber. Bakalım desibel olarak, rüzgar hızı olarak ya da mumların kaç tanesini söndürebilecek beraber göreceğiz. Bu arada bu kırk kırk onluk fanlar üç boyutlu yazıcılarda sıkça tercih edilen fanlar. O yüzden de ilk olarak incelemeye o yüzden ondan başlamak istedim. E, ilerleyen dakikalarda daha büyük fanlara da sırayla geçeceğiz. İlk olarak kırk kırk onluk on iki voltluk fanımla başlıyorum. Hızlı bir şekilde şimdi ben bağlantılarını yapayım. İlk bağlantıyı sizinle beraber yapalım. Diğer bağlantıları ben hızlıca gerçekleştireceğim. E, güç kaynağım şu an on iki volta ayarlı. Güç kaynağımın artısını kırmızı kabloma takıyorum. Eksisini de siyah kabloma takıyorum. Bunlar güç verdiğimiz an çalışan fanlar zaten. üç kablolular gibi P W M sinyaline ihtiyaç duymuyorlar ekstra. Şöyle güç kaynağımı çalıştırayım. Şunlar kısa devre yapmasınlar. Bu arada daha önce güç kaynağı kullanmadıysanız lütfen güç kaynağı kullanırken dikkat edin. Bu iki kablonun da birbirine değmemesine dikkat edin. Evet, şimdi fanım çalıştı. Ee, ilk olarak desibel değişimini ölçmek istiyorum fanımın. Şöyle desibel metremi açayım. Ee, şu anda desibel metrem belli bir değerler ölçüyor. Hatta da slow'a alayım, biraz yavaş ölçsün. Şu an hem stüdyonun hem güç kaynağının sesi var. O yüzden ben şu an gördüğüm ilk değeri size göstereceğim. Yani susacağım. Daha sonra maksimumu alacağım. Fanıma yaklaştıracağım. Ee, Unit'in U T üç yüz elli üç modelini kullanıyorum. Burada maksimum minimum özellikleri var. Bu maksimum özelliği, e, en fazla aldığı desibeli gösteriyor. Fanın yanında en fazla desibeli alacağı için ben maksimuma bastıktan sonra ve sessiz olunca o değeri size göstereceğim. Şimdi dediğim gibi artık susuyorum. Evet, şu an değerimi altmış yedi buçuk desibel okudum. Arasındaki farkları da zaten yana şablon olarak bırakıyor olacağız. Bu fanımı hiç bırakmadan direkt anemometremle de ölçümümü yapayım. Video boyunca muhtemelen ismini hiçbir <laughs> zaman doğru söyleyemeyeceğim ama anemometre söylemesi çok zor, <laughs> denemenizi tavsiye ederim. Ee, anemometre için de Unit'in U T üç yüz altmış üç modelini kullanıyorum. Onu da açayım. Yine bunda da maksimumu kullanacağım. İlk olarak açıyorum. Şu anda sıfır. Hatta şöyle bir üfleyeyim. Bayağı iyi üfledim sanırım. <laughs> Şimdi bu bir sıfırlansın. Bunda da maksimumu alıp fanımın yanına yaklaştıracağım.
Evet, on bir nokta beş metre bölü saniyelik bir rüzgar hızı okuduk. Maksimum bu arada bu. Siz buradaki ortalama değerleri de ölçebilirsiniz ya da anlık değer de ölçebilirsiniz. Ben şu an daha kısa olabilmesi için maksimum değer ölçmeye çalışıyorum. Ee, yanlışlıklar olabilir. Bazen yakınlaştırıp uzaklaştırırken hatalar olabilir. Siz dediğim yine kendinizin ölçümlerinizi gerçekleştirirsiniz. Şunu kapatayım. Şimdi hızlı bir şekilde yirmi dört voltluğu da beraber bir ölçelim. Ölçümlerini kameraya göstereyim. Daha sonrasında da mum testinde bakalım kaç tane mumu söndürebilecek on iki voltluk olan. Evet, şu anda yirmi dört voltluk fanım da çalıştı. Yine kırk kırk on büyüklüğünde, aynı boyutlarda et kalınlıklarının farkı yok. İlk testimizde sadece voltaj farkına bakacağız. Bu yirmi dört voltluk bir fanım. Ee, şöyle hemen desibelle işimize başlayalım. Tamam. Şu anda altmış dokuz nokta üç desibellik bir e, ses okudu. Şu an ben konuştukça artıyor bu arada. Şöyle kapatayım. Aynı şekilde anemometremize de bakalım. Anemometre. <laughs> Şöyle. E, dokuz nokta yedi metre bölü saniyelik bir hız aldım ama bunu bir daha bir ölçmek istiyorum. Tam yaklaştıramamış olabilirim. Evet, yine dokuz nokta yedilik bir ölçüm aldım. Ee, şöyle durdurayım. Şimdi isterseniz yavaş yavaş mum testine geçelim. Bakalım e, mum testinde kaçıncı muma kadar hangisi söndürebilecek, hangi mumlar sönecek. Hemen ben bir hızlıca mumlarımı yakayım, mum testinde buluşalım. İlk olarak on iki voltlukla başlayacağım mum testine. E, hızlıca on iki voltluk kırk kırk on on iki voltluk e, fanımı taktım. Şunları şuradan alayım. E, hepsini aynı uzaklıktan ölçmek istediğim için şöyle bir kutudan yardım alacağım. Çünkü fanım küçük olduğu için belki mumları söndüremez. Şu uzaklıktan deneyeceğim. Hızlıca bir mumlarımızı yakalım. Mumlarım hazır. Şimdi fanımı çalıştırıyorum. Şöyle tutayım fanımı. Bu arada altıyı saymazsak altı ben konuşunca sallanıyor biraz. beşe kadar sallandırmayı başarıyor ama sanırım söndüremeyecek. Burcu, sence söndürebilecek mi?
Hayır.
<laughs> O zaman henüz hiçbir mumu söndüremedi deyip ben üflüyorum artık. <laughs> Pasta üflemişiz gibi oldu. Hızlıca yirmi dört voltluğu da takayım. Onu da bir mum testini yapalım. Şimdi yirmi dört voltluk fanıma gücümü veriyorum.
Hadi yapabilirsin hadi. Başaracak mı sizce? Ama bayağı altıya kadar sallıyor bu arada. Fakat bu da başaramayacak gibi duruyor. Evet, dördüncü mumum kendiliğinden söndü bu arada. Şöyle üfleyeyim. Evet, bu arada fan testinde, yani fanları test ederken mum testi yapmamızın sebebi sizin e, uzaklığınızı görebilmeniz, yani nereye kadar bir üfleme sağlayabiliyor. Bunu size gösterebilmek için açıkçası e, fan testini, şey mum testini tercih ettim ben. Kağıtlarla da yapabilirdik bu testi ama e, daha kolay bir şekilde nereye kadar salladığını görmüş oluyoruz. E, şimdi isterseniz diğer fanlarımıza geçelim. Testimizin ikinci aşamasında bu sefer et kalınlıkları farklı olan iki tane fanı tercih ettim. Yine çok tercih edilen fanlar bunlar, girişte de bahsetmiştik. İkisi de elliye elli büyüklüğünde ve on iki volt değerinde fanlar. Fakat birinin et kalınlığı on milimken birinin et kalınlığı on beş milim. Bakalım bunlar arasında ne gibi farklar göreceğiz. E, Bu arada zaten siz bunları projenize göre ya da takacağınız yere göre boyutunu tercih ediyorsunuz. Ben daha çok bu tarz bir testle de aralarındaki farkı görelim istedim. Ama bunlara geçmeden önce ufak bir bugün testini yapmayacağım fandan bahsetmek istiyorum. Salyangoz fandan bahsetmek istiyorum. Salyangoz fan da yine üç boyutlu yazıcılarda tercih ediliyor. Fakat şu şekilde elimde de görmenizi istedim. Çünkü bazen salyangoz fan siparişi verilirken karıştırmalar gerçekleştirilebiliyor. Arabalarda da salyangoz fan kullanılıyor. Bu fanlar açıkçası o fanlardan değil. Şöyle bir görelim diye de bunu da örnek olarak getirdim. elliye elli onlukla başlayacağım. Daha sonra elliye elli on beşliğe devam edeceğim. İkisi de zaten on iki volt olacak. elli ellinin on milimlik olanın bağlantılarını sağlıyorum ve çalıştırıyorum. Evet, çalışmaya hop elimi kaptırdım. Bu arada bunlara dikkat edin. Bunlar yine küçük fanlar, çok güçlü fanlar değil. Ee, bu tarz denemeler yaparken parmağınızı kaptırmamaya özen gösterin. Hızlı bir şekilde desibel testine geçiyorum. Ee, altmış sekiz nokta iki desibellik bir değer okudum. Şu an ben okurken yükselmeye devam ediyor tabii ki. Şöyle desibel metremi bırakayım. Anomemetremi alayım. Doğru söyledim. <laughs> Ee, onu açayım. Yine maksimumda değer okumayı deneyeceğim. Bu bize metre bölü saniye olarak bir e, rüzgar hızı değeri veriyor. R P M gibi düşünmeyin. Evet, on bir nokta altı metre bölü saniyelik bir rüzgar hızı okumuş olduk. Şimdi hızlı bir şekilde yirmi dört voltluk olan, yani yirmi dört voltluk dedim, kusura bakmayın, biraz öncekiyle karıştırdım. E, et kalınlığı on beş olan elli elli onluk fanıma geçeyim. Bu et kalınlığı on olandı. Şimdi on beş olanı yapacağız. Gücümü veriyorum. Fanım çalışmaya başladı. Hızlıca desibel metre ve anometre ile ölçümler yapayım.
elli dokuz nokta dört değerini okudum. Anomemetremi çalıştırayım. Evet. Bunu da dokuz nokta dokuz metre bölü saniye olarak okudum. Şimdi isterseniz mum testine geçelim. Mum testinde ilk olarak on beşliği deneyelim isterseniz ya da karşılaştırmak kolay olsun. Tekrar et kalınlığı on olanı ben hemen bağlayayım. elli elli on milimlik olan fanımı şimdi mum testini yapacağım. Değiştirdim fanlarımı. İlk olarak ilk ölçümünü yaptığımdan başlayacağım. Hızlıca mumlarımı yakayım. Hatta bu testten sonra bir de mumlarımı değiştiririm. Çünkü bunlar pasta mumu olduğu için çok güvenmiyorum. Ve gücümü verdim. Fanım çalıştı. Bakın biri söndürdü. ikiyi zorluyor, başarabilecek mi? Başarmış gibi düşünebiliriz. iki ile üçü biraz öncekine göre bayağı zorladı. Ee, ikiyi de sön, evet, söndürdü. üç, dört, beş, altıya kadar sallanıyor. üç de bayağı zorlanıyor ama üçü söndüremeyecek muhtemelen. Vakit kaybetmeden durduralım. Evet, bir ve ikiyi söndürmeyi başardı. Et kalınlığı on milimetre olan. Gördüğünüz gibi bunu biraz daha hızını görün diye yaptığımız bir testte. Hızlıca et kalınlığı on beş milimetre olan, daha kalın olan fanımı bağlayayım. Şimdi on beş milimetre kalınlıkta olan elli elli on beşlik fanımın testini yapacağım. Hızlıca mumlarımı yakayım. Ve şimdi fanıma gücümü veriyorum. Yine biri deniyor. Biri başardı. İki de zorlanıyor. ikiyi de aslında yine söndürmüş gibi sayabiliriz. Evet. ikiyi de sayabiliriz. altı arkadan kendiliğinden söndü. O mumdan kaynaklı olabilir. ikiyi de zorladı. Çok başardığı söylenemez. Başarmış gibi düşünebiliriz. Ee, üç bayağı zorlanıyor. dört, beş, altı kendiliğinden söndü bu arada. Şöyle ben hızlıca hepsini de söndüreyim. Evet. Şimdi isterseniz diğer fan testlerimize geçelim. Fan testlerimize geçmeden önce şöyle bir yorumlayalım. Ee, ilk olarak voltaj değerleri farklı kırk kırk onluk iki tane fanımı e, inceledim. Şimdi elliye elli olup et kalınlıkları farklı olan biri on milimetre biri on beş milimetre olan fanlarımı denedim. E, son olarak bilgisayar fanlarında çok tercih edilen yüz yirmiye yüz yirmilik fanlarımı test edeceğim. Ama orada bir fa-, e, ekstra olarak bir de üç kablolu bir fanı da test edeceğim. Ondan önce seksene seksenlik üç kablolu bir, e, fanda üç kablolu fan nasıl çalışır onu görelim. üç kablolu fan için hazırlıklarımı yaptım hızlıca. E, Arduino ile bir devre kurdum. Bu devreye ve, e, kodlara aşağıdan ulaşabilirsiniz. Detaylı bir şekilde bahsetmeyeceğim. Şimdi ilk olarak ben seksene seksen yirmi beşlik bir, e, fan tercih ettim. on iki volt yine ve üç kablolu. E, burada üç kablolu fanın çalışma mantığını öğreneceğiz. Eğer artı eksi biraz önceki fanlarda olduğu gibi güç verirsek çalışacak. İlk olarak onu deneyeyim hızlıca. Şöyle.
Artısı, eksisini verelim. Şöyle gücümü vereyim. Şu anda fanım çalışıyor gördüğünüz gibi. Ee, buradaki kullanacağımız sarı kablo bizim fanımızı kontrol etmemizi sağlayacak. Yani bilgisayarlarda da, hani bilgisayar fanında bilenler bilir. Fanınızın hızını kontrol edebiliyorsunuz. Buradaki sarı kablo, üçüncü kablo da aslında bu işe yarıyor. Ben şimdi bunu buraya bağlayacağım. Fanımı devreme bağlayacağım. Buradaki potansiyometreyle açıp kapatabildiğimi size göstereceğim. Şu şekilde hemen bağlantıyı ben hızlıca gerçekleştireyim. Dediğim gibi devre şemasını aşağıya zaten bırakıyor olacağız. Hızlı bir şekilde bağlantımı gerçekleştirdim. Devre şemasında göreceksiniz zaten. Yine artı eksi buradan on iki voltumu vereceğim. E, sinyalim benim Arduino'mun yedi numaralı pinine bağlı. E, burada bir kodum var. Kodum da aşağıda çok ufak bir kod. Potansiyometreye çalıştıracak olan. Şu an görelim diye ben hızlıca e, kodumu zaten yüklü Arduino'ma, Arduino'ma güç vereceğim. E, potansiyometre üzerinden çalıştırmayı deneyeceğiz. Detaylara aşağıdan ulaşabilirsiniz. Arduino'ma gücümü veriyorum. Daha sonra burayı da çalıştırıyorum. Evet, şu an gördüğünüz gibi fanım çalışmıyor. Şöyle potansiyometremi çevireyim. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi fanım çalışıyor. Ben buradan hızını ayarlayabiliyorum, daha hızlandırabiliyorum, yavaşlatabiliyorum ve en son olarak da fanımı durdurabiliyorum. Dediğim gibi üç kablolu fanlar sizin aslında bu işinize yarıyor. Daha çok işte sizin fanınızın hızını kontrol etmeniz gereken yerlerde ya da bazı yerlerde durdurmanız gerektiği yerlerde, yani fan kontrolü sağlamanız gereken yerlerde üç kablolu fanları tercih edebilirsiniz. Şimdi daha sık kullanılan, bilgisayarlarda kullanılan özellikle yüz yirmiye yüz yirmilik fanlara geçeceğiz. Orada da zaten bir üç kablolu fanla uğraşacağız. Onun desibeline ve anometre, anometre ölçümlerini orada bakarız. Ben sadece burada üç kablolu fanın kullanımından size bahsetmek istedim. İsterseniz diğer testlerimize geçelim. Hızlıca ortalığı topladık ve son testimize geçtik. E, bu testimizde yüz yirmiye yüz yirmilik ve yirmi beş milimetre genişliğinde et kalınlığına sahip üç tane fanı kıyaslayacağım. İlk olarak biri yirmi dört voltla, biri on iki voltla çalışanı kıyaslayacağım. Daha sonra on iki volt olup bir iki kablo ve üç kablo olanları kıyaslayacağız beraber. İsterseniz ben sırayla ilk olarak hepsinin e, multi, multimetre diyorum, <laughs> desibelmetre ve anometre ile ölçümlerinden başlayayım. İlk olarak hepsinin bir sayısal değerlerini okuyalım. Daha sonra da mum testlerini yapalım. İlk olarak yirmi dört voltlukla başlıyorum. yirmi dört voltluk yüz yirmiye yüz yirmi yirmi beş kalınlığındaki fanımın bağlantılarını gerçekleştirdim. Şöyle bir güç verelim. Evet, şu an bayağı <laughs> evet, şu an çalışıyor. Hatta biraz şöyle tutacağım da <laughs> iyi oldu, o şey biraz stüdyo biraz ısınmıştı. Şimdi hızlı bir şekilde desibel metre ve e, anometre ölçümlerini yapacağım.
Evet, şu an altmış altı nokta birlik bir desibel değeri okudum. Bir de anometremle ölçeyim. Yalnız bayağı serinletiyor ve buna el kaptırmamaya dikkat edelim. Evet, on üç nokta birlik bir, on üç nokta bir metre bölü saniyelikte bir rüzgar hızına sahip. E, bu yirmi dört voltluk olandı. Şimdi bir on iki voltluk olanı da deneyeceğiz iki kablolu olarak. E, daha sonrasında da iki, üç kablolu bir on iki voltluk deneyeceğiz. Hepsinin değerlerini zaten şu tablodan takip ediyor olacaksınız. Şimdi hızlıca ben on iki voltluk olanı da bağlayayım. E, şimdi on iki voltluk olan e, fanımın bağlantısını sağladım. Şöyle çalıştırayım. Evet, şu an güzel çalışıyor. <laughs> İlk olarak desibel metremle başlıyorum yine. altmış sekiz nokta üç desibellik bir değer okudum. Bir de anometremle ölçüm alayım. Evet, on üç nokta dokuz metre bölü saniyelik bir rüzgar hızına ulaşmış olduk. Ben açıkçası daha çok mum testlerini merak ediyorum ama son olarak bir de üç kablolu yine on iki volt, yani bununla da üç kabloluyu kıyaslamış olacağız. üç kıyası aynı anda yapmış olacağız. üç kabloluğumu şöyle direkt alayım. Arduino bağlantısını biraz önceki gibi yapmıştım. Burada Arduino'yu tekrar göstermeyeceğim. Şimdi kaldıralım. Şuraya koyayım hatta. Bunun da artı eksi bağlantısını hızlıca Arduino üzerinden yapayım. Testlerine geçelim. Evet, bağlantılarımı yaptım. Gücümü veriyorum. Şu an fanım çalışmıyor. Şöyle çalıştırayım fanımı potansiyometremle yine. Evet, desibelle başlayalım. altmış yedi nokta altı desibel gibi bir ses değerini okudu. Anometremizle de ölçelim. Evet, altı nokta dört metre bölü saniye gibi bir hız okudu. Muhtemelen potansiyometremin şu an ayarı yüzünden olabilir. Şimdi isterseniz ben buraları toparlayıp mumlarımı önüme alayım. Sırayla da mum testlerini yapalım. Mum testine de ilk olarak biraz önceki gibi yirmi dört voltluk on iki on ikilik yirmi beşlik fanımla başlıyorum. Evet, mumlarımı yaktım. Şimdi gücümü veriyorum.
Heyt be! <laughs> Bir de yükseltisi yok. Aslında diğerleri gibi düşünmek gerekirse şöyle bir yükseltiye de sahip olması gerekiyor. dört direniyor. dört de söndü. Hepsini söndürmeyi başardı. Dediğim gibi bayağı, çünkü gördüğünüz gibi saçımı falan da havalandırıyor. Yani bayağı güçlü bir fan diyebiliriz. Şimdi bir de on iki voltluğunu deneyelim. Şimdi on iki voltluk olanın bağlantılarını gerçekleştirdim. Bakalım aralarındaki farklar neler olacak mum söndürme testinde. Hızlıca mumlarımı yakayım şimdi. Ve, e, gücümü veriyorum. <laughs> Hadi. beş direniyor. beş de söndü. Evet, bayağı hepsini söndürdü. Bu arada Robolink Teknoloji'nin <laughs> altıncı yılı da kutlu olsun gibi böyle garip bir şey oldu. altı yaşındayız çünkü. E, son olarak bir de üç kablolu, e, fanımızı deneyelim. E, bakalım onda kaç tanesini söndürebileceğiz. O hala potansiyometre kontrolü. Yani benim verdiğim maksimum hıza kadar dönebilecek yine. Hatta belki arada açıp kapatırız bile fanımızı. Evet, son testimizde, e, on iki voltluk yüz yirmi yüz yirmi yirmi beşlik fanımızın, üç kablolu fanımızın potansiyometre üzerinden kontrolünün testi olacak. Gücümü veriyorum, bakalım kaçını söndürebileceğiz. Evet, yine hepsi söndü. Çünkü zaten aynı, bir öncekiyle aynı şeyde full performansta çalışıyor şu an. Fanımı şöyle kapatayım bu sefer. Bu da altı mumun altısını da söndürmüş oldu. Bugün sizlerle beraber kırka kırklık, elliye ellilik salyangoz fanlar, üç kablolu fanlar, yüz yirmiye yüz yirmilik fanlar gibi çeşitli fanların farklı voltaj ve etki alanındaki değerlerini kıyasladık. Eğer böyle kıyaslama videolarının devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka yorum olarak bırakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.